Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün Prison Architect'in kaldığımız yerden devam ediyoruz. Böyle patates gibi mi bırakmışım? Ne var burada? Servis masası eksik geliyormuş burada da. Hemen hızlı devam edelim. Ee, şey de çektim bugün, Papers, Please, tamam. Her şey okluk, tamam. Ee, bunların bir şeyi vardı sanırım. Ee, bunların bir e, duş e, duşa ihtiyaçları var aynen. Ee, şurayı duş mu yapsam ya da şuranın yanına mı duş yapsam şöyle. Şöyle duş yapalım. Şuraları sileceğim. Hı. Aynen, sen duş ol. Hmm, duvar, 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 duvar. Neredesin? Heh. Alalım. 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 Şöyle de çekelim seni. Telefonum mesaj geldi. Bana geldi. Size gelmedi. Ee, parmaklık mı koysak lan? Parmaklık koyacağız tabii. Yazık lan millete. Ha, dur şey koyalım. Çevre duvarı ne lan? iki yüz maşallah. Ee, şuraya da bir üç, dört, şuradan dört yapalım. Ben dört metrelik bir şey çekelim. Buralara da duş başlığı takacağım çünkü. Su bağlantısı gerekli mi? Tamam. Hiç problem değil. Yani gider lazım değil mi bize? Gider şuraya. Şuraya ve şuraya koyalım giderimizi de. Şimdi şuraya da bakalım. Bürokrasi. O! E, mikro yönetim. E, bakım. Aa, temizlik. Bakım alırım. Oo, ha, tamam şey oyun saatiyle şuradan çıkalım. Ee, ne zaman gelecekler? beş saate geliyorlar. Tamam. Bizim de işimiz beş saate bir de. Aa, ha, tamam şey. E, şuralara malzemelerini alıyoruz. Buzdolabı. Şey yakın alacağım. E, lavabo mu? Ha, e, ocak. O şuraya. Başka lavabo. Lavabo bildiğimiz lavabo, tamam. Hemen size su mu gerekiyor? Sizde niye su vardı onlarda? Ha. Aa, iyiymiş. Şuradan hemen direkt küçük boru geçirelim ben. altı dolar. Tamam, hemen şöyle yapalım. Biz bir de şey tutacaktık değil mi? Aşçı. Kaç tane tutalım? İki tane tutalım. Cook. Kutu. Mu? Ne? Elektrik mi? Elektrik istiyor bir de. Wow.
Wow, gerçekten wow yani. Tamam ya, öyle elektrik, bu da böyle elektrik koyar. Su mu istiyorsun sen? Uyuş, bir de buna su mu? Ee, on iki bin liramız var. Daha video üç dakika olmuş, güzel. Ee, şunları şöyle yapalım. İşimiz çabuk olsun. Sonra bunlara şey yapacağız. Şimdi bunlara patates, e, bunları pasifleştirildi. Yani bunların da televizyon koyalım. Eğlensinler. Pencere de koyacağım tabii ki de. Kablo. Ee, telefon kabini koysam ki? Konuşurlar aileleriyle ama onları şimdi meet room yapacağım. Duş, tamam, duşumuz çalışıyor. Mahkumların gelmesine iki saat. Şunlar sorunsuz. Ha. İyi iyi, havalandırma da yapalım bir tane o zaman. Şunları şöyle bir. He aynen. Ha ne güzel. Çit döşeyelim. Bakım araştırıyor. yirmi dakika sonra gelecekler. Bak o zaman havalandırmayı bitirirler. Ama biz bunlara body yapacakları bir yer koymadık ya. Şöyle barfings yapacağım. Bu bam bam. Bum bum bam. Ağırlık tezgahı. Aynen, benim vücut yapan mahkumlarım olsun. Neredeyse herkese kadar çalışabileceği kadar koydum.
Şöyle koyalım hepsini. Aa, mahkumlarımız geldi. Haha. Sen nesin Don Dilon? Bir tane Asolut saldırı sanın. Ya mahkumlarımız da geldi ya mahkumlar, değil mi? Holding seli koyalım. Gardiyan iki tane daha tutalım. Usta kim? Aa, ha, gelmiş mi o? Ha, tamam, hemen ona bir yan yer açayım. Hmm, nasıl açayım yan yer? İnfazı ooo. Raporlar düzenli mi? Yok. Evet, herkese bu kadar. Ee, az sonra videoyu kapatacağım. Şeyi de yapalım. Şu ofisi de yapalım çabucak. Um, evet, şöyle yapalım. Bakalım, hemen yapalım. Bunu da yapayım, video bitecek. Ee, ofis ofise. Tamam, hemen onun malzemelerini koyup videoyu kapatacağım. Ee, um, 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 um. Masa. Ofis masası. Hop. Um, dolap. Dosya dolabı. O gardiyan dolabı da mı varmış? Vay be. Yerleriyle orantılı olsun istedim. Böyle koyalım. Tamam. Ne güzel lan. Ama takla ya. Şuraya bir tane duvar yapalım. Hı. Masa kapı koymamışız. Ha ha ha. Ops, bakalım bu neymiş? Telefonum çalmıyor beyler. Sakin. Neyse, söktü. Evet, herkese buradan bu aa, şey tutmadık. bin lira verdim. Bürokrasiden hademeyi açıyoruz. Bakıyoruz. Aa, uçak. Ananı bacını.
Lan insan nasıl unutur onu? Bu ne? Ah, Allah beni ıslah etmesin. Neyse kalsın bari o da ya. Ne yapalım, biz de ölmeyelim herhalde. Neyse ona elektrik bağlanacak. Neyse bağlı zaten ona elektrik. Aç şu kapıyı gülüm. Aç aç aç. Normal. Hadi. Heh, tamam. Herkese bu, evet bu videodan bu kadar arkadaşlar. Herkese merhabalar. Haydi good.